Ya adamları neye aldın sorguya?
Bak terbiyesizlik yapma.
Neye sorguya aldın adamları?
Yusuf amcanın, normalde Yusuf amcanın albayların annesi şey, buralı ya.
Abi bazen ipin ucunu kaçırıyorsun bak. Yeminle söylüyorum.
Bayburtlu ya. Bibisinin oğlu.
Ne?
Sizin Bibi oğlu mu geliyor Yusuf Albaylara?
Bibi ne demek hayırdır?
Şey halam oğlu değil yani.
Siz nereden geldiniz ki arkadaşlar?
Otluk benimle.
Hayırdır Bayburt işiniz mi vardı?
Bayburt'ta işimiz vardı, ona geldik. Bir de Kral abimle çay içmeye geldik.
Başım üstüne.
Ne üstüne abi? Ne üstüne dedin abi?
Çok üstüne gitme bak biraz.
Dur düşünün çözecek. Çözecek.
Ama bugün çok sinirli ya.
Yok sinirli değil de.
Terbiyesizlik bir anlamı yoktu. Ciddi söylüyorum. Vallahi diyorum. Bak benim abraya çıkmış. Adamlar kelime bulmuş. Bak biz kelime bulmuş.
Abicim hayırlı akşamlar.
Arkadaşlar Kral abi adına sizden özür dilerim ben.
Ne alakası falan ne üzülüyorsun ya? Sıçacağım amına koyayım telefonumu
Bir şey yaptığı yok ya. Neye üzülüyorsun?
Konuşamıyor ki gene karıştırdı.
Kardeşim bak Allah rızası için diyorum. Bak Allah rızası için. Anam avradım.
Kral abi!